Arkadaşlar sizlere derin dondurucu buzu nasıl çözülür, nasıl kolay temizlenilir onu anlatacağım şimdi arkadaşlar size. Markası Beko. Ee, şöyle içini de göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı çekmeceli. Buzlanmış arkadaşlar. Kolay bir şekilde nasıl buzlarından arındırırız onun videosunu çekeceğim. Bir açayım. Yaklaşık bir beş dakika önce bu çekmecelerimi çıkardım arkadaşlar dışarıya. Çünkü içi bayağı buzlanmıştı. Bir temizlemek istedim. Bunu göstermek istedim arkadaşlar nasıl temizleyeceğimizi. Buralarda arkadaşlar alüminyumdan gaz geçen borular olduğu için sakın böyle delici bıçak ya da ne bileyim kazıma aletleriyle sakın girişmeyin, delersiniz. O yüzden şu an kendi haline bıraktım. Ee, bunlar da çözülmezler umarım. Bugün hava biraz kapalı olduğu için. Şöyle çekmecelerimi de göstereyim. Bunları hızlı bir şekilde temizleyeceğim. Sonrasında e, çekmeceleri yıkayacağım. Sonra çekmeceleri tekrardan yerleştireceğim. Hızlı hareket etmem gerekiyor. Hatta ben şimdi saç saç kurutma makinesini getirir misin bana? Saç kurutma makinesiyle de hızlandıracağım arkadaşlar. Şimdi ben yapmak istediğim şeyi. Çünkü diğer dolapta yer yok. Dolapta yer olmadığı için de bu çekmecedeki malzemeleri koyacak yerim yok. Doğal olarak hızlı hareket etmem gerekiyor. Zaten yoğunluk burada sanırım. Yani zaten burası için yaptım. Şu iki bölmede çok fazla var. Diğerlerinde çok yok zaten. Şimdi böyle saç kurutma makinemiz arkadaşlar. Bir şey takar mısın arka taraftan şuradan? Şöyle al. Arkada Melih, dolabın kapısının arkasında. Şimdi en yüksek ayara getireceğiz arkadaşlar. Bu buzlu olan yerlere e, tutacağım. Ama sakın sürekli sabit bir yere tutmayın. Makine, e, daha doğrusu dolaba zarar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit olan yerler hemen kavruluyor zaten. Buzlar dökülüyor fakat şurası <laughs> biraz bizi oyalayacak gibi. Ee, zaten benim yer taş olduğu için çok önemli değil. Yani ben korkuyordum belki bir, bir saatimi falan alır diye ama yaklaşık bir yirmi otuz dakikalık işi var gibi duruyor arkadaşlar. Sonra zaten sirkeli suyla falan, karbonatlı suyla sileceğim. Sonra çekmeceleri yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdilik bu bölüm daha önemliydi. Bunu çektim. Çekmeceleri yerleştirirken de gösteririm inşallah. Şuraya biraz daha tutalım.
Bu arada arkadaşlar e, mesela sıcak suyunuz varsa eğer direkt kaynar suyu getirip e, şöyle göstereyim. Bir dakika. Mesela böyle kaynamış sıcak suyunuz varsa çekilir misin belki? Böyle koyabilirsiniz çaydanlığa mesela kaynamış suyu. Ben önceden koymuştum. Bu da kolaylaştıracaktır. Yani bir püf nokta daha vereyim size. Yani şuradaki buzlanma olayını daha hızlı bir şekilde çözecektir. O da bir ek bilgi olarak kalsın. Bakın altlar çözüldü. Sadece bu bölmede kaldı. Evet arkadaşlar bakın. beş dakikada saç kurutma makinesiyle tabi. En zorlu yeri bile söktük. Şimdi sadece şuradaki direkler kaldı. Onları da çok fazla müdahale etmek istemiyorum çünkü kritik yerler. Burada da var. Böyle. Bu kadar basit. Yani hiçbir şey çözülmeden halletmiş olacağız neredeyse. Arkadaşlar böyle karbonatımı aldım. Sonra böyle bir su yaptım. Karbonatlı su. Karbonatlı suyla bir güzel siliyoruz arkadaşlar. Dolabın her tarafını. Bakın çözüldü. Yani yirmi dakika mı yirmi beş dakika mı aldı almadı ama ben saç kurutma makinesiyle bayağı uğraştım arkadaşlar. Yani işim olduğu için, gitmem gerektiği için de biraz acele ettim. Yani sürekli saç kurutma makinesi kullandım diyebilirim. Sıcak suyla falan uğraşmadım. Zaten şu an hava sıcak olduğu için erimeye başladı arkadaşlar. Sebzeler falan da bakın. Burada hepsi erimeye başladı neredeyse. Acele etmem gerekiyor o yüzden. Hızlı hızlı hemen yapıyorum. Ve son durum. Bu kadar.